Bir gün Yahya'gil'e gidik, bir gün bize gelirsiniz.
Evet.
Böyle gidik. Biz gittiğimiz yerde ne dedik?
Gül oynuyor.
Ders çalışmıyor, çöp üfürüyor, gülle oynuyor, bazlangaç oynuyor.
Çöp üfür. Çöp üfürmene ya.
Çöp üfürüyor, çöp şeyde getirme. O zaman da bilemedim, aklıma gelmişler.
Evet.
Çöldürü meşe oynuyor, çardak oynuyor.
Hı.
E bu uşak ne öğrenecek o gittiği yerde? Anamız babamız da zaten bir şey demiyor, oynamaya geldi benim uşak. Öyle dedi.
Hı.
Gün çattı geldi.
Size ders verdi öğretmen değil mi?
Öğretmen bize ders verdi. Zamanı geldi.
Alacak şeyi.
He, artık arkadaşlar dedi, ben sizin küme çalışmanızın zamanı geldi dedi. A grubu. Gelin bakayım size tahtaya dedi. Anlatacaksınız. Ben başkan mıydım acaba? Aklıma gelmiyor ya Osman ya.
Hı.
Ben anlattım, kötü mötü okudum yani. Okudum. Öğretmen dedi ki arkadaşlar dedi. Ben sizi anlatın, şey, okuyun dedi yani. Anlatmayın dedi. Konunuzu anlatmayın dedi. Okuduğunuz ders, çalıştığınız dersi kafadan anlatmayın dedi. Okuyun bes yeter dedi. Okumuşluğu belli dedi. Okumuşluğumuz da yok ulan daha bizim. O adı okulda okuyor. Bu sırada pamuk alıyorum bir ilik gibi ağarık.
<laughs> Yeri kızardı.
Bir bakayım yorum tomatos gibi geri kızarmış.
Ee, korkuyum.
Sıra yerine gelmedi yani. Daha gelecek. Ben bitirdim. Arkama geçe geldi sıra. Arkadaşlar dedi, şimdi ben dedi size dedi konumu anlatacağım dedi.
Gel.
He ya, deyin bakayım dedi. Ancak başladı şimdi. Yorum üç, dört satırını aynı su içmiş. Su, su, su.
Su gibi içi geldi.
Ee, içti. İyiden içti. Ben dedim eğer böyle giderse dedim, herkes, herkes bizi sollamış dedim, bokumu yedi. Bir sıra da yani çeker ben dedim. Herkes şey yok da biz kötü olursak nasıl olacak?
Okumak hakkımız oldu. Ağa ne diyeyim? Vallahi çalışıyor ortak ya.
Çalışayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hayır.
Evet. Hayır.
Hayır.
Hocam.
İşler nasıl?
Çok şükür vallahi ortak ya. İyi.
Allah o kazanç versin.
Evet. Sağ ol, Allah razı olsun.
Ee,
Evet hocam.
Efendim.
İşte yer geçti o keşin.
İşte yer geçti. Takıldı. Eğildi. Hı, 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 yapışacak baktım. Mektebin paçaları dedi. Mektebin paçaları dedi.
Sen de geldin.
<clears throat> Ne ne lan dedi. Öğretmenim dedi. Mektebin paçaları dedi. Mehmet Öztürk beni huylattı dedi.
<laughs>
Mehmet Öztürk kendi kendine dedi. Damdan aşağı attıysa da mı atacağım dedi. Yani o